TANRILAR TİYATROSU METAFORU VE GERÇEKLİĞİN KURGUSU. Bu metafor olayların perde arkasında güç odaklarının sahte kurduğu bir düzeni anlatır. Tiyatro sahnesi dünyadır. Oyuncularsa ülkeler, kurumlar ve medyadır. Yönetmenlerse küresel elitler, şirketler, siyasi çıkar gruplarıdır. Seyircilerse halktır. Afetler, savaşlar ve krizler bazen sahnelenmiş oyunlar gibi algılanabilir. Bu halkın sorgulamasına ve alternatif bilgi arayışına neden olur. Gerçeğin tiyatroya dönüşmesi toplumsal farkındalığı da beraberinde getirir. ELEŞTİREL AKIL VE BİLİMSEL BAKIŞIN ÖNEMİ. Verileri ve istatistikleri incelemek, komplo ile gerçek arasında ayrım yapmayı sağlar. Bilimsel kaynaklara güvenmek doğru analiz yapmanın temelidir. Medya ve sosyal medya manipülasyonlarına karşı da dikkatli olmak gerekir. Ne her şey komplo ne de her şey masumdur. Denge eleştirel düşüncede gizlidir. SONUÇ. Dünyada ve Türkiye'de yangınlar artmakta. Bunun hem doğal (iklim değişikliği) hem de yapay (insan eliyle) sebepleri olabilir. Küresel projeler ve politik stratejiler bazı olayları tetikleyebilir. Ancak bunun ötesine geçip sağlıklı yorum yapabilmek için bilimsel, eleştirel ve farkında bir bilinç gerekiyor. TANRILAR TİYATROSU metaforu bu karmaşık düzenin bir yansıması olarak düşünülebilir. Ama gerçekliğin sahnede olup olmadığını anlamak için perde arkasına da bakmak gerekir.